Değerli canlar, sevgili üyeler, hepinizi aşk muhabbetlerimle selamlar, saygı ve sevgilerimi sunarım. Bildiğiniz gibi ilk olarak Aralık ayında Çin Halk Cumhuriyeti'nin Wuhan şehrinde ortaya çıkan ve oradan tüm dünyaya yayılan, insanlara temas ve solunum yoluyla bulaşan, dünyada pandemi boyutuna ulaşan koronavirüs yani kovid on dokuz denilen bu salgın hepimizin yaşam alanlarına kadar ulaştı. A K M Köln yönetimi olarak baştan, başından beri takip ettiğimiz bu salgının dünyanın değişik coğrafyalarında olduğu gibi Almanya'da da insan sağlığını ilgilendiren ve alarm seviyesinin her geçen gün daha arttığı bu tehlike karşısında hem kendi hem de çevremizin sağlığını düşünerek on bir Mart'tan itibaren cemevimizdeki faaliyetlerimizin hepsini durdurup ilk etapta Nisan ayının sonuna kadar cemevimizi kapatmak zaruretinde kaldık. Bu kararla Almanya'da alınan sağlık önlemlerine destek verip yardımcı olduğumuz inancındayız. Alınan bu kararımızı siz değerli canlarımıza bütün iletişim kanallarımızdan, yani WhatsApp telefon hattımızdan, internet sayfamızdan, Facebook ve Instagram hesaplarımızdan bildirdik. Gelmiş olduğumuz Nisan ayının ortası itibarıyla Almanya Sağlık Bakanlığı'nın ve Sağlık Bilim Kurulu'nun vermiş olduğu kararlar içerisinde bütün inanç merkezlerinin otuz bir Ağustos'a kadar kapalı tutulması da bulunmakta. Büyük bir ihtimalle olumlu sağlık gelişmeleri çerçevesinde bu tarih inanç merkezlerinin alacağı tedbirler şartı ile daha erken alınabilir. Her halükarda siz değerli canlarımızı yine bütün iletişim kanallarımız aracılığıyla bilgilendireceğiz. Sevgili canlar, koronavirüsü bilim insanlarının maksimum araştırma çabalarıyla bulacakları aşının bizlere ulaşmasına kadar alacağımız kişisel ve toplumsal tedbirler ve göstereceğimiz dayanışma ruhu ile mutlaka yeneceğiz. Unutmamamız gereken binlerce yıldır var olan insanı ve doğayı Kabe'sine koyan kadim inancımız ve bu inancımızın aşıklarının, sadıklarının söylediği gibi derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Yani bizim inancımızın uluları aşının temelini oluşturan düşünceyi binlerce yıl önceden bu dizeler ile insanlığa söylemişlerdir. Çünkü bizler ulu ozanımızın viranenin dizelerindeki cana aşık oldum candan içeri düşüncesinin birer yol talipleriyiz. Sevgili canlar, içinde bulunduğumuz bu zor dönemin bizlere gösterdiği mutlak bir gerçeklik, gerçekliği var ki, o da biz Alevilerin yaşadığı ülkelerdeki örgütsel bütünlüğümüzün ne kadar önemli olduğudur. Örgütlü bir mücadele dayanışma ruhu ile her zaman başarıya ulaşır. Bu bağlamda bir sorumluluk gereği Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu bir kriz masası oluşturup Alevi örgütlenmesinin Bulunduğu tüm ülkelerde acil yardım ve destek ve yönlendirme konusunda ulusal telefon hatları üzerinden danışma merkezlerini koordineli bir şekilde gerçekleştirdiler. Bu bilgileri siz değerli canlarımıza iletişim kanallarımız üzerinden ihtiyaç anında kullanmanız anlamında paylaştık ve bu bilgileri bütün e, bugün itibariyle bir daha paylaşacağız. Hayatımızın büyük bir bölümünün bloke olduğu, sosyal ve kültürel yaşantımızın sıfırlandığı şu günlerde dayanışma ruhunun önemi bir kat daha artıyor. A K M Köln yöneticileri ve dedeleri olarak belli bir yaş üzeri canlarımıza ulaşmaya çalıştık ve sürekli bir irtibat içinde de kalacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Buradaki amacımız dayanışma ağımızı kurup genişletmeye çalışmamızdır. Bizleri memnun eden güzel bir durum ise ulaştığımız bilgilere göre cemevi üyelerimizin ve ailelerinin şu ana kadar bir vakalarının olmayışıdır. Sevgili canlar, cemevimizin sevgili dedeleri Cafer Özata Dede, Haydar Güzel Dede ve Selahattin Göktürk Dede her hafta Perşembe çerağlarımızı koronavirüsünden dolayı hakka yürüyenlerin aşkına, büyük bir fedakarlıkla emek veren sağlık çalışanlarının ve tüm canların aşkına uyandırdılar. Ve çektikleri videoları siz değerli canlar ile perşembeleri iletişim kanallarından paylaştık. Haftalık can cana olmasa da cam cama yani internet üzeri haftalık yönetim kurulu toplantılarımızı yapmaktayız. Önceden almış olduğumuz yönetim kararımıza göre yeni bir teknoloji sistemiyle binamızı korumak amaçlı kamera sistemlerimizi oluşturuyoruz. Bu arada bir de sizler için var olan sistemlerimizin dışında hiçbir şekilde kayıt olmadan herkesin rahatlıkla ulaşabileceği yeni bir iletişim kanalı oluşturmaya çalışıyoruz. Bununla beraber cemevimizin tekrar açılışı için hazırlık planlarımızı yapmaktayız. Sözlerimi sevgili Hüdayi Baba'nın sözleriyle bitirmek isterim. Canan bizim canımızdır, tini bizim tinimizdir. Sevgi bizim dinimizdir, başka dine inanmayız. Hak ve hakikat aşkıyla hak erenler tüm canların yardımcısı olsun. Virüssüz, sağlıklı günlerde can cana görüşmek üzere. Aşk ile canlar.